Aa bu ne lan? bire sekiz falandı. Oo harbiden sekiz kişi lobi mi olacak? Bir dakika, bayrak atacağım şimdi. Şimdi değişiklik var mı ona bakalım. Bak ben beta'da bakarken şu sahili görmedim diye hatırlıyorum hatırlarsan. Oo nasıl pik atıyorlar. Yemin ederim var ya, burada yeni yeni Viktörler çıkacak ortaya ya. Ha bir de böyle bir özellik geldi dostlar, bakın. Oyunda bak kim...
Oldu mu şimdi?
Puh! Lanet olası merdivenden tırmanma özelliği geldi bakın. Böyle bir şey bildiğiniz gibi yok. Bu yeni geldi dostlar. Bir dakika. Oy oy oy. Oo çok güzel bir yer buldum. Buradan savunabilirim. Oha babayı savunurum. Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir P U B G Mobile videosu. İnanılmaz güzel yepyeni bir map ile karşınızdayım. Yeni map'imiz Santorini dostlar ve şu anda an itibariyle dakikalar önce geldi ve ben hemen kalktım, dedim ki hemen buna bir bakalım neler varmış neler yokmuş. Daha önce beta'da incelemiştik fakat merak ettiğimiz bir şey vardı. Herkesin kafasına takılan bir soru vardı. Şimdi bu map'te sekiz kişilik takım olabiliyorsak eğer sekiz kişi lobide yer alabiliyor muyuz? Önce ona bakacağım dostlar ve Santorini ile ilgili dostlar tüm yeniliklere ve bütün her şeye beraber bakacağız. Burada bir sekiz versus bir de denemek istiyorum açıkçası ama ondan önce şuna bir bakalım. Ha bir de dostlar şu videoya şu anda daha başlamadan eğer birer tane like atarsanız like'larınız güzel bir destek olarak bana geri dönüyor. İşte video daha çok kişiye öneriliyor falan ve tabii ben de tabii bunu böyle görünce mutlu oluyorum. Şimdiden her birinize kocaman teşekkürler dostlar. Ellerinize sağlık. Başlayalım. Şimdi bak Santorini'yi seçtim soldan. Tamam, buradan seçtim. Aa bu ne lan? bire sekiz falandı. Oo harbiden sekiz kişi lobi mi olacak? Bir dakika, bayrak atacağım şimdi. Tamam, bir tane bayrak atacağım. Bakalım sekiz kişi lobi mi olacağız? Harbiden bunu merak ediyorum.
Five minutes later.
E oğlum hani geri kalan...
Hayda.
Hayda. <laughs> Şu an biz sekiz kişi aynı lobideyiz, farkında mısınız?
Aleykümselam.
Evet.
Abi <laughs> oğlum aramızda Arap bile var. Kim la Arap? Hello bro.
<laughs>
Bu mu? İki, bunu mu Arap mı ya?
Vural abi sen emülatör değil miydin? Nasıl bayrak geldi?
Oğlum ne alaka? Bayrakta denk gelebiliyorsun ki deli.
Harbi mi?
Tabi tabi.
Değiştir dedim, diğerleri geldi abi.
Aa bu ne lan? Oha bay... <laughs> Değiştirdi. Oğlum bir dakika. Aa deli ba... Lan lan deli bal ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Ne yapıyorsun abi?
<laughs> Oğlum sen nereden çıktın?
Vural abi o senin karın var ya.
Oğlum ne diyor? <laughs> Ne diyor?
Estağfurullah.
Siz oynadınız, oynadınız mı abi yeni map'i?
Ben oynadım.
Abi ben Oynadım abi.
Seni görüyorum.
Ev çok büyük.
Büyük mü? Güzel mi?
Güzel.
Oğlum sen kaç yaşındasın o Eray?
Abi ben dokuz yaşındayım.
Eray ne yapıyorsun oğlum bu saatte? Saat sabahın beş buçuğu. Aa, elim de soğuk ya. Bak oğlum şuraya bak, karşıda sekiz tane rakip var dostlar. iki, dört, altı, sekiz. Oha. Burada sağlam bir versus sekiz atılır ha bu arada. Aa bir dakika, setlerimiz niye değişti la?
Bu bayraklarda bir baktım Vural abi çıktı.
Eray gerçek misin la sen?
Evet bekleyin.
Vural Üzül geldi.
Oğlum ne? Bilmiyorum <laughs> valla.
Ne oldu abi?
Abi bence gerçek ya.
Aa bu arada şey değil mi?
Ne oldu ki?
Bu map'te özel bu setleri girmek zorundayız galiba. Ulan adamlar beni paket etti.
Aynen aynen.
Evet.
Elim soğuk. Sesi bir kapattım dostlar, sizle konuşabilmek için. Oy oy oy, tamam çok güzel. Her neyse ufak ufak ısınıyorum dostlar. Bugünkü ilk ambar oyunum. Ee, o yüzden hani bir, bir, bir tık böyle mazur görün. Şimdi değişiklik var mı ona bakalım. Bak ben beta'da bakarken şu sahili görmedim diye hatırlıyorum hatırlarsanız. Böyle bir şey görmedim. Sizler de hatırlıyorsunuzdur büyük ihtimalle. Başka yenilik var mı diye bir bakalım önce. Sonra burada bir challenge deneyeceğim ben. Oo nasıl pik atıyorlar. Lan kim? Abi bu abi bak yemin ederim var ya burada yeni yeni Viktörler çıkacak ortaya ya. Onu vurmamız... Ha vurdular onu, tamam. Çok güzel E S attık. İki tane E S yedi. Bak bak havası çok güzel map'in ya. Bir de H D R alayım. Bir de H D R'da bakalım. Ha bir de böyle bir özellik geldi dostlar bakın. Bu özellik oyunda bak kimse... Puh! Lan özelliği göstereceğim. Arkadaşlar oyuna ilk defa... Ananız... Oğlum bunlar nereden çıkıyor? Merdivene gideceğim. Şey militan gibi çıkıyorlar anasını satayım. Arkadaşlar map'in yeni bir şeyi var. Tabi seksende bitiyor. Bunu da söyleyeyim. Bir dakika. Bu map'in dostlar oyuna getirdiği yeni bir olay var. O da şu ki tırman... Oğlum ne oluyor amın? Oğlum gösteremiyorum. Allah'ını seven... Bir dakika ya Ali. Bir dakika bir dakika. Arkadaşlar şu lanet olası merdivenden, tamam mı? Ma- lanet olası merdivenden tırmanma özelliği geldi bakın. Böyle bir şey bildiğiniz gibi yok. Bu yeni geldi dostlar ve kimse bilmiyor. Baya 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 güzel bir özellik bence dostlar ama şu anlık sadece buraya burada var. Bu da bize neyi anlatıyor aslında? Bakın şöyle bir duyum var dostlar. Bunu size söyleyeyim. Benden duymuş olmayın. Yeni büyük bir harita yapılıyor. Haberiniz olsun. Ee, yani Erangel, Miramar gibi yeni bir haritamız olacak. Büyük çene. Şunları bir vurayım. Her neyse. Bu mekanik bence orada yer alabilir. Çünkü yepyeni bir mekanik ve daha önce görmediğimiz bir mekanik. Abicim şu öndekinin canı bir de gittim arkadakini vurdum yanlışlıkla. Neyse böyle böyle bir geçirelim, tamam mı? Ben bu sesi bir açayım, ondan sonra burada bir challenge deneyeceğim, orada daha iyi inceleriz. Geldim arkadaşlar, videoyu konuşuyordum da kusura bakmayın.
Geldin geldin.
O, ben gene kadar oyun bit-
Hoş geldin abi.
Hoş geldin ha.
Bu arada adamlar bayağı iyi ha.
Çok sağlam.
Evet adamlar harbiden taş gibiydi ama siz yok ettiniz, helal olsun.
Teşekkür
Ben çok fokus oynamadım.
ederim. Ben çok kötü oynuyorum.
Helal be. Eray sen gerçek misin la, doğru söyle.
Gerçeğim abi. Vallahi.
Abi şuraya bak, şurada sekiz kişi görünüyor, şaka gibi ya. Valla takım parçalamış dostlar bu arada. Böyle bir ana menümüz var dostlar. Bak o kadar şey ki, ne derler ona, o kadar çok hani adam var ki böyle aşağı aşağı indiriyoruz skorları görmek için. Gerçekten manyak bir harita olmuş abi. Valla süperdiniz abi, ellerinize sağlık ya. Çok teşekkür ediyorum yer aldığınız için. Valla dostlar map'te oynamak bayağı sarıyor. Bence direkt gidin bir oynayın ama ondan önce ben burada bir şey denemek istiyorum. Bir challenge hazırlayacağım. Burada bir vs sekiz oynamak istiyorum. Daha önce Ambar ilk geldiğinde, bakın bu videoyu ben kaç yıl önce attım. Ambar ilk geldiğinde dostlar bir vs dört oynayarak denemiştim. Bak T D M yoktu ve ilk defa geldim. Şu anda Santorini'de de bir vs sekiz denemek istiyorum. Bu beni çok zorlayabilir ama bir o kadar da keyifli ve heyecanlı geçebilir. Map'in belki de korkudan hani sekiz kişi bize gelirken map'in yeni özelliklerini ve taktiklerini keşfedebiliriz diye düşünüyorum. Şimdiden dostlar hala like atmadıysanız birer like atmayı ve bir buçuk milyon aboneye bir adımımız kaldı. Abone olursanız da çok tatlı olur. Teşekkür ediyorum. Gidelim. Dostlar tekrardan selamlar. Bir oda kurdum ve bakın görüyor musunuz? sekiz kişilik yer burada, sekiz kişilik yer burada. Sağ olsunlar Discord'dan bazı dostlarımıza ulaştım. Böyle bu saatte ancak bu kadar çıkıyor. Bak Ali bak sağ alta zoom atamıyorsun. Şu anda saat beş elli dört. Ay şuradan göstereyim. Bak saat beş elli üç dostlar ve adam bulmakta çok zorlandım. P U B G Mobile gider de bu saatte güncelleme getirirse. Bakın Discord'dan yarım saat uğraştım falan. Ama sıkıntı yok, hallettim. Şu şekilde dostlar bir vs sekiz deneyeceğim. Ne olacağı hakkında hiçbir fikrim yok ama bayağı heyecanlı geçeceğini düşünüyorum. Şimdiden like'ları yardırın. Ben de oyuna fokus bir şekilde başlıyorum. Kolonyamızı dökelim. Maç önemli maç. Ali maç önemli. sekiz vs bir yeni haritada sekiz vs bir atıyorum. Tamam mı? Bak kendine gel. Kendine gel, sekiz vs bir bu şaka değil. K N T ile başlamamız yok mu peki? Ama yok, bizi tilt ederler sonra. Oğlum ben neredeyim böyle? Aa bu sefer karşıdan başladım. K N T ile başlayacağım la, hadi bakalım. Çünkü dostlar bir mermi atarsam güzel olabilir. Rakibe bir mermi atmalıyım. K N T'lik bir yükselti var mı? Bir dakika. Bir dakika. Lan oğlum bunlar çok güçlü. Bizim Discord'dan bunlar. Bak bak bak, kendilerini bile... Oğlum kendini onu yapan beni neler... Bana şey mi demeye çalışıyorlar acaba? Kendimize bunu yaparsak sana neler yapmayız. Abicim şuraya bak, çok saldırgan bunlar. Canım bir. Geliyor burada. Ya vurdum ama vurdum. Bekle. Lan oğlum hayır, etrafım. <laughs> Ya hayır. <laughs> Abi etrafımı sarmamaları lazım ama. Bir dakika araya alayım. Bekle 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 bekle. Sakin sakin sakin. Ay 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 arkam var. Bekle. Bir dakika. Oy oy oy. Ay ay ay. Bekle. H S yedi. Ya hayır, nasıl nasıl oğlum çok iyi oynuyorum. Bekle bekle bekle. Halledeceğiz halledeceğiz. Başarabilirim. Biraz duvar yaptım, pardon. Bu kim oğlum ortada geziyor? La o niye ortada? <laughs> La oyunun sesi çok az. Nefes aldırmıyorlar ki açayım.
Tamam o gitti. Sağım çıkabilir. Çıkıyor. Oğlum çok hareketli bu. Hayır. <laughs> Çok hareketliler. Baş edemiyorum. <laughs> Oğlum bu ne? Ya Allah kahretmesin. Abi çok hareketliler dostlar. Halledeceğiz, bekle. Abi mermi bir M iki yüz dokuz M G falan lazım bunlara. Çılgın bunlar. Bir dakika. Oha ama yuh, ta neredeki vurdu. İnsafsızlara denk geldim. Ay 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 bir dakika. Ay onu da aldım ama abi şu bak şu var ya şu. Ben buradan kaçıyorum bir dakika. <laughs> Ay, taktikler işe yaramıyor. Kaçacağım direkt. Kapıya sıkış, kapıya sıkış. Kapıya sıkış. Can you help me? Bakayım. Oğlum buz diyarlı birisi var. Ananı avra. Oğlum bunlar ne? Zengin tayfa lan. Aslı'ya bak Allah'ım yarabbim. Bir dakika. Kertenkeleyle kertenkele. Yalnız kertenkele M dört yüz on altıyı görünce de bir anılarım depreşmedi değil. Kaçmam lazım biraz ya. Abi çok beni sıkıştırdılar orada. Biraz açı kazansam. Bak geliyor bak, kurnaza bak. Allah nasıl geliyor? <laughs> Oğlum orada gibi geliyorlar lan. Burada pustum bak şimdi. Burada pustum. <laughs> Ben tiplere bak şimdi. Arkamda var. Aa canım yok, canım yok. Lan bırakın peşimi. <laughs> Oo çok güzel bir yer buldum. Buradan savunabilirim. Oha babayı savunurum ama otuz <laughs> tiplere baksana şunların ya. A K oynayacağım biraz. Ya abi ona da çok... Abi tiplere bak, bir, bir beraber geziyorlar ya. Hapishane kaçkını gibiler. Aa çıldıracağım. Çok fenalar. Kaçmam lazım. Lan kaç oradan. Lan kaç. Köprü altı. Ya Allah belanı vermesin. Sezer ne yapıyorsun lan orada? Abicim beni sal. Ananı delireceğim. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. One minute one minute one minute one minute. Öldüm ki ben.
Half of the match is over and the blue team is
<laughs> Bomba attım bir de.
I need a weapon. Expired.
O bomba mı? <laughs> Sezer Allah seni ne yapmasın.
Killing spree for the red
Abi bu kadar saldırganlık olmaz, yemin ediyorum. İnsafsız bunlar.
Enemy down.
Lan nereye bakıyorum? <laughs> Bu ne ama? Ya abi salmıyorlar beni ya. Arkadaşlar güzel bir plan yapmamız lazım. Şu an öndeyiz. Ama sinirlenebilirler. Sinirlendiklerinde çok tehlikeli oluyorlar. <laughs> Aa, onları base'e kadar kaçtım. Tepecik mepecik yok mu ya şurada? Eğim koysam şöyle. Her yerdeler. Oğlum bu ne?
Clear!
Lan bu kim? <laughs> Ya bir arada gezmeleri çok sinir bozucu değil mi? otuz kişi ordu gibi geziyorlar.
No mercy!
Bombama ölen var mı? Ya abicim bak yemin ederim çok fenasınız ha. O ne? <laughs>
Kill!
Ulan Sezer, ulan Sezer.
Reloading!
Ne yapıyorsun base'imde ya? Ben gidiyorum. Oha giderken ölüyordum resmen. Sal beni sal. Tipe baksana şunun. Hep burada hep. İşsiz ya. Yemin ediyorum işsiz ya. Bu kim oğlum?
Nice shot! Target down!
Ay onun da canı yok. Onun da canı yok.
Dead! Expired! Cover me!
<laughs> Mermi yet. Oğlum herkeste bir ölüm mesajı var. Bu ne böyle? Oha!
Target down!
Ordu var.
Reloading!
Birisi yumruk atmayı deniyor. Kim o? <laughs> Onu yakalamayayım bak. Ben buradan gidiyorum. Hepsi orada çünkü. Lan beni sal sal. <laughs>
Dead!
Bu ne oğlum?
Mercy! Cover me! The blue team is
Ağzına sıçayım. Dayanamadım ya resmen.
team is unstoppable!
Bu kim oğlum?
Clear! Target down!
Bekle.
The blue team is unstoppable!
Ya ona da ona da ona da yüz on yedi vurdum. İnanır mısınız yani?
No mercy!
Buna <laughs> Ta neredeki adam vurdu beni. Beni salın. Beni salın. Beni salın. Havada öleceğim. Bekle, burası ne? Burası ne? Aa burası neresi oğlum? Oha çok güzel bir yol buldum ha. Allah'ım bir buçuk dakika kaldı, hadi oğlum. Buse ne yapıyorsun ya? O nasıl? Oha tek yedim lan. Groza oynuyor ya. Ya dur dur. Grozalı sen var ya sen. Sen ne? <laughs> Ben inanamıyorum bak, yemin ederim. Gerçekten böyle bir ekip topladığıma inanamıyorum Discord'dan bu saatte. Hepsi savaşçı.
Target down!
<laughs>
No mercy!
Abicim o ne?
Reloading!
Ben gidiyorum. Çok kalabalık geliyorlar. Çok kalabalık geliyorlar, yemin ederim kaçıyorum. Tırman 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 tırman. Tırman tırman. Çok güzel kaçtım. Lan aşağı atladım yanlışlıkla.
Clear!
Bekle.
Ya yanlışlıkla aşağı atladım. Ne kadar malım Ali ya. kırk saniye kaldı. Ya yendim her türlü de.
No mercy!
Şöyle yok mu bir versus sekiz?
The blue team leads with thirty seconds left.
Abicim var ya, direkt backup, backup'ını alıyorlar yani, inanılmaz. Sanki profesyonel bir ekip.
Kill! Target down!
Siz var ya, siz şaka gibisiniz ya. Son saniyeler. <laughs>
Clear!
Son saniyeler ya, iyice çıldırdılar iyice. Ağzına çaktı. Ya Buse gerçekten Groza niye oynuyorsun acaba? Vallahi arkadaşlar bir versus dört oldu mu? Ay bir versus bak bir versus sekiz lafını hiç alışkın değiliz. Karakter nerede oğlum? elli dört kill almışız. bir versus sekiz olduğumuz için tabii ki de avantajlıyız yani. Ama ben map gelir gelmez bunu denemek istedim. Çünkü T D M'de de yıllar önce ilk geldiğinde böyle bir video çekmiştim. O zaman kim beni tanıyordu kim bilir tabii. Çok eskiydi çünkü. Vallahi dostlar, bro ile ilgili bayağı planlarım var bu arada. Çok güzel içerik planlarım var. Gerçekten bayağı bu arada keyifli geçiyor maçlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Ben çok eğlendim. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Hemen şöyle bak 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 şuraya bak ya. Ya bu nedir ya? İnanılmaz abi. Herkesin bir buz diyarı muz diyarı vardı. Gerçekten güzel oynadılar. Sezer <laughs> oynamamış bilerek. Her şeye rağmen bence gerçekten keyifliydi dostlar. Umarım keyif almışsınızdır. Map gelir gelmez sizlere böyle bir içerik hazırlamak istedim. İyi ki buradaydınız. Videodan çıkmadan dediğim gibi bir buçuk milyon aboneye dostlar bir adım kaldı. Lütfen birer tane like atmayı, içerik önerileriniz varsa yorumlarda belirtmeyi. Şimdiden ellerinize sağlık. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.